Şş. Bir doktora mı gitseydik lan? Göz kapandı sanki ha.
Oğlum bir şey olmaz şimdi şu buzdan sonra şu ilacı sürerim. Böyle senin şişliğini alır.
Bakayım ne ilacı?
Ya dur be oğlum, ne bakıp duracaksın ya? Sanki ilaçtan anlıyormuşsun gibi bir de. Bunu ben maçlardan sonra kullanıyordum.
Hı.
En iyisi bu.
İyi. Dudağına da sür o zaman. Mor bir çiçek açmış da.
Allah cezanı versin.
Allah.
Bacağın nasıl?
Bacaklar iyi de boşluğum fena ya. Devamlı boşluğuma çalıştı tapir.
Şimdi bir tane ağrı kesici veririm sana. Birazdan bir şeyin kalmaz.
Ulan Kuzey, ne adamsın ha. Hiç düşünmeden daldın heriflerin içine ha.
Ne yapayım oğlum, tribün koymayı unutmuşlar. Ben de mecburen girdim. İş bana bak, bir şey söyleyeceğim sana. Uzun zamandır da kimseyi kırmadım ya. Acayip hamlamışım biliyor musun?
<laughs> Güldür bana. Ah. Ne biçim adamsın sen ya. Ya herifler ötlek olmasaydı ha? Silahlı milahlı tipler olsaydılar. Hayır çekip vursalar Allah korusun. Hiç düşünmeden dalıyorsun heriflerin içine. Sen bugün benim için ölebilirdin kardeşim.
Ölmedik ama.
Hayatını başkaları için feda etmekten çekinmiyorsun. Güney için yat 4 sene. Ali için 4 tane zeballah gibi herifin içine dal.
Sen nereden biliyorsun Güney'i?
Simay söyledi.
Allah'ın cezası.
Peki böyle mi olmalıydı? Ben ondan mı duymalıydım? İnsan kardeşine söylemez mi?
Sen olsaydın söyler miydin Ali?
Ben senin gibi aptallık etmez, üstüme almazdım başkasının suçunu. En güzel yıllarımı başkası için mahvetmezdim. Niye yaptım öyle bir salaklık? Ha? Ananlar mı zorladı?
Hayır, kendi istediğim için yaptım. Ne alakası var? Güney'in o gün, yani öbür gün üniversite sınavı vardı.
Eğer polisler onu alıp götürseydi üniversite sınavına giremeyecekti. Eğer giremeseydi de işte bugün ne şirketi olurdu ne de işi olurdu yani.
Şimdik senin olduğun yerde olurdu.
Ya neyse tamam oğlum kapat tamam bitti gitti ya Allah Allah. Bir sıkıntı yok yani geçti.
Ne geçti gitti lan? Hayatın kaydı be.
Oğlum. Ali. O benim abim. Eğer bu olay benim başıma gelseydi o da hiç düşünmeden benim için hayatını feda ederdi yani. O da yapardı yani bunu.
Sen öyle san.
Tabii öyle oğlum. Tut şunu. Böyle tut biraz.
Oğlum bunu çekelim artık lan. Dayaktan ölmedik, zatürreden öleceğiz ha.
Ya oğlum tut işte. Ödemin alır iyi gelir.
Dondum ama.
Çek bakayım şuraya.
Ah! Yavaş lan.